Arkadaşlar bugün sizinle bir yarışma yapacağım. Annem de yanımda ama şu an görünmüyor. Şöyle bir yarış var şimdi. Gözlerimizi kapatacağız. Sonra da oradan bir şey yapacağız. Alacağız. Diye tadına bakıp seçmeye çalışacağız. Böyle bir oyunumuz var. Tamam hadi başlayalım.
Ben mi yapayım? Tamam.
Ama ben bir şey söyleyeceğim.
Sen ver elime benim.
Bir şey söyleyeceğim anne. Şimdi nedense ben bunları neden kağıdı katlamak istedim hiçbir fikrim yok bunda. Hayır anne sen kapatıp sen alacaksın.
Tamam.
Ay düştü.
Tamam.
Ay. Ne gibi? Dur.
Vişne suyu.
Hayır. Yanlış. Yanlış bildin o yüzden durun. Arkadaşlar kağıt almayı unutmuşum. Ben hemen videoyu durdurup geliyorum. Video şuradan durdurayım. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ben kağıt almayı unuttum dedim. Aynen kağıdı yazdım şimdi. Gamze Göktuğ. Gamze annemin ismi. Babacığım uzaklaşabilirsin. Yoksa hep resim yapıyordum ya. Bu yedinci videom, yedinci videom. Bir challenge videosu yapayım dedim. Yoksa hep yed, e, boyama videosu yapıyorduk. Şimdi başlıyorum, şimdi ben seçiyorum. Hangisi seçeceğim karar veremedim. Şunu alayım şunu. Ee, milkshake. Milkshake.
Doğru bildim.
Bildim. Bildim milkshake. Bakın. Milkshake çıktı arkadaşlar. Tamam tamam içmiyorum. Hadi baba. Bu sefer anne kullan hadi.
Sen ver elime, ben seçmeyeyim.
Ben bak. Tamam. Ben gözümü kapalı vereceğim. Düşürmüşüm ya. Hadi. Bakmıyor. Tam kapanmamış şurası. Tabii ki siz görüyorsunuz arkadaşlar. Eğlendim dostum.
Çilekli süt.
Süper bildin.
Bildiklerimizi ayrı bir yere koyalım.
Bunu da bitirdik.
Şunu şöyle koyalım.
Milkshake'in yanına koy.
Hayır, şöyle koy.
Baba aslında bunları koymayalım. Neden? Çünkü bulursak da öyle olsun. Bence öyle olsun mu? Öyle olsun.
Ben bilmiyorum.
Bence yirmi yapan kazanır. Tamam tamam yirmi değil on iki. Bak beş değil ya, on iki olsun.
Hadi.
Hadi başlıyor.
Gözünü açabilirsin artık aldığına.
Gözümü açarsam öbürlerini görürüm.
İçine bakmayacaksın ama.
Çilekli süt.
Annen baksın, belki bizi kandırıyorsun.
Yo.
Evet.
Çilekli sütü ayır. Bence ayır oradan.
Neden ki?
Çünkü aynı şeyleri seçmiş oluyorsunuz.
Hı. Şimdi sıra bende.
Aç.
Elime bir tane alayım.
Hadi.
Ben veriyorum.
Yoksa babamı yedirtecektim. Babam istemedi. Çünkü babam çilekli şeyleri sevmiyor da içecekleri. Bir de çocuk için.
Sade süt.
Bak bakalım Göktuğ.
Evet. Doğru.
O zaman çentik atalım.
Şu an bir bir. Şu an iki iki iki.
Hayır, iki.
Evet, şimdi Göktuğ'a veriyoruz.
Aldım. Sevmediğim bir şey olmasın. Şalgam sevmem he.
<laughs>
Şalgam ya.
Bakıyoruz.
Şalgam çıktı. En sevmediğim, sevmediğim bir şey ya.
Evet, şalgam ben seviyorum, ben içiyorum.
Şalgam. Tamam baba. Ben, ben şalgamı çok sevmiyorum. Ama bildim yine, yine de bir koydum. Hadi anne sıra sende.
Evet. Annene veriyoruz.
Üç. Güzel bir şey bu da. Söyleyeyim. Hani ekşi bir şey değil yani.
Bu kefir.
Evet doğru.
Kefiri bildi Göktuğ.
Pow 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 pow.
dört beş tane kaldı. Annene de bir çentik at.
Beş tane mi?
Evet, şimdi şuna bakmanı istiyorum.
Hayır hayır baba bu değil. Ah, seçtim.
Tamam, bitirdin ama.
Açtı. Karpuzu açtı, en sevdiğim.
Evet. Çentik atıyoruz.
Bir.
Annene veriyorum.
Ben bir Ice Tea'den bir daha içeyim.
Hayır.
Oh, lütfen.
Sade süt.
Bakıyoruz sade süt mü diye. Evet doğru. Annene bir çentik.
Şu an dört dört gidiyor.
Şunu veriyorum Göktuğ sana. Bakıyorsun ne olduğunu.
Karışık meyve suyu.
Bak bakalım.
Karışık meyve suyu, karışık.
Evet doğru.
Doğru. Annene.
Ah dur. Babam versin. Az kaldı şimdi. Bunları bize babam versin bence.
Baba. Çok kolay bir şey bu anne. Tadı yok dersin ama.
Su.
Evet, tadı yok.
Evet. Devam et. Çentik at annene.
Tamam.
Evet onu al.
Bu da tatsız, o yüzden sade süt.
Evet. İçin hep karıştı ama. Çentik at kendine. Bir daha yaz. Evet annenin son.
Baba bilemezse beraberlik oluyor. O yüzden bazılarını yine dizmemiz gerekiyor.
Kapatacağız.
Tamam tamam.
Çilekli süt.
Doğru.
Doğru, tamam. Bugünkü oyunumuz bu kadar.
Dur. Kim kazandı? Annem.
El sallıyoruz.
Hayır. Beşe
bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş.
İlki sıfır ya.
ben daha fazla içtim demek ki.
Evet. Göktuğ.
Aslında sen kazandın.
Aynen. Bay bay. Hadi bay bay.